Tomb Raider'da yeni bir bölümdeyiz bugün. Şimdi bak burada bıraktık. Böyle Shift'le hep hızlı koşacağımı zannediyorum. Shift basıyorum. Hadi. Tamam, bir daha yapalım. Hadi bakayım. Adamsın. Ne epik mekanlar var şu oyunda ya.
Fuck. I forgot about the smell. It's quiet. I don't think she's down.
Kim o? Şunu vursam.
The hell?
Duymadın beni. Duymadın. Devam et yoluna. Oraya nasıl çıktın lan? Ne görüyorsun lan beni? Ortalığı galeyana verdi hemen. Anan kaç. Daha dur, yeni girdim videoya. Heh. Öldü İbnenin oğlu. Kim o hunharca ateş eden? Al abi. Topla malı mülkü. Bunu almıştık. Bu tamam. Bununkini alalım. Galiba buradan devam edeceğiz de ben bir malzemeleri toplayayım şu adamlardan. Çünkü burası da devam ediyor da yok, burası kapalı. Dur bakayım şunu. Aha, GPS kaydı bulduk. Alsana kardeşim kutuyu bak. Dikiliyorum başında. Burada öyle başka olay yok herhalde. Buradan devam edeceğiz. Tırman dayı, tırman. İyisin. Hiç yerinde durmazlar. Herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini. Aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Zıpla bakayım.
Oh, great Sun Queen, these new servants submit themselves.
Aga F değil miydi ya? Nasıl alarma geçersiniz? Şuraya atsam. Geber. Geber. Kafanı yakarım. Kaç bir daha. Kaç bir daha.
Başka silahımız da yok. Alevli ok. Alevli ok iyidir. Geber artık. Acı içinde öldü herif. Hak etti ama. Buralarda var mı bir mevzu? Yok. Devam edeceğiz buradan. Cephanemiz dolu diyor. Şimdi burada bir olay var. Burada bir dümen var. Bakalım bu nereye açıyormuş. Lan öleceğiz, kaç. Şimdi biraz daha uzaktan, biraz uzaktan. Buraya atarsak. Ha, şunu çekeceğiz şöyle. Sonra bunu böyle patlatacağız. O zırank diye kapıyı kıracak. Çok çok zeki değil miyim ya? Bu oyun mantık oyunu, zeki oyunu bu oyun. Benim oyunum. Koş koş koş. Koş. 5 saniye daha önce çıksak yola. Oğlum ne oluyor, her taraf zehirli gaz.
Keep it up, you son of a bitch. When I get out of here, I'm gonna shove one of those arrows right up your ass.
This one's got a temper. Hey, don't rile him up. We're working here. Goddamn idiot.
Şimdi ne yapalım?
This cage is kind of overkill.
Since the old man busted out, they don't.
Lan! Ne biçim sıktı öyle o? Neyi almak için? Ha. <clears throat> Lan! Hala adam mı varmış burada? Evet, sizi kurtarmaya geldim.
That was badass, Lara. How the hell did you get in here?
I had some help.
Gramp?
Yes.
He didn't make it.
Shit!
I didn't think anything could take that guy down.
He went out swinging. Gave me a chance to get to you. Look, there's a rescue helicopter on its way.
Yaşlı dayı şerefiyle öldü yalnız.
I know they're keeping Sam separately from the equipment.
Yaşlı dayı yedirtmeyiz kimseye.
Guess he didn't make it to the guest rooms.
Yeah, Mr. Showbiz probably weaseled an upgrade.
We'll find him. And Sam too. But we're not gonna do anything from up here.
I'll find a way to get you out.
All right.
Nerede bizim elemanlar?
Gotta clean this thing up.
Buradalar.
Come on, guys, again.
<clears throat> Şimdi ne yapabiliriz? Bir bakalım etrafa. Buradan bir yere gidilmiyor. Ne oluyor lan?
It's no use, Ray.
Buradan mı? Burası da olmaz.
Jump!
Dur bakalım, bulacağız bir şeyler. Bulacağız.
Lara, there's some weird shit going on here.
We heard them talking about a sun spirit.
Sun Queen, the ancient ruler of Yamatai.
You gotta be kidding.
Ne yapılabilir ki?
You mean this is Yamatai?
Yes, it would appear so.
Well, ain't that something? We found the damn place after all.
Buradan bir yere çıkabiliyor olmamız lazım ya.
This wasn't what we expected, eh?
Buraya bir yere çıkılmıyor mu?
<laughs> Understatement of the year.
Sam's involved somehow. Their leader thinks she's some kind of key.
Oh, great. They have their own Charles Manson, too.
Ben buraya nereden gelmiştim?
His name's Matthias.
Oradan mı düştüm?
Poor Sam. I hope we can find her.
Bak galiba <clears throat> buradan. Kaç şimdi. Şurayı patlat.
That did it!
Oh, yeah! Yes!
All right! Great job, Lara.
Tamam şimdi.
This place is becoming unstable. The floor is starting to buckle.
Don't worry about it, Lara.
Dur bakayım, burası açıldı.
Just get us out of here.
You're doing great. Jump over. We'll keep the cage steady.
Hadi bakayım.
Nice to see you all again.
Okay, now what?
Bir de şuraya mı? Aynen öyle. Tut.
Whoa, hey.
Heh.
I got you, girl.
<gasps> Thanks, Jonah. That was close.
Oh, shit, we have a problem. Grab hold of something.
Ah, we lost the cage floor!
Look down, man. We lost all the fucking floors.
Tut.
We gotta get out of this thing.
Oh, crap. This is bad.
Tırman bir daha.
Lara, you be careful out there.
Helalsin. Lan.
Shit, it sounds like the whole mountain is going up.
Şimdi şuraya atla.
Oh, crap. We're starting to fall. Hurry, Lara!
Whatever you're gonna do, do it fast.
Dur bakalım. Buradan ne yapacağız?
Lara, get your ass in gear. Get us out of here.
Look, there's daylight on the other side. Could be a way out of here.
Bak bu ikisinin aynı anda patlaması lazım.
If we can swing this cage over there, maybe we can jump free.
Şöyle köşeden bir yerden atarsam herhalde oku.
All right.
Aynen öyle. Aha da kurtuldular.
Holy shit, that was close.
Lara, it looks like there's a way out on this side.
Mağaradan kaç.
Okay, then go. I'm going in to get Sam and Whitman.
Buradan mı? Tek burası gözüküyor şu an. Tutun. Hop aferin hadi.
We're out, but this place is falling apart.
Zamanlama mükemmel.
I've set up a rendezvous point back across the bridge. The chopper's gonna be here soon.
Lara's still looking for Sam and Whitman.
Şu kamera bir sallanmasa ya. Haydi bakayım. Kapıyı zorla. E. Buradan değil mi oğlum? Ha. Ha, herifler gitti. İşte şöyle abi, bir okla ölün ya. Uğraştırıyorsunuz beni de. Dur buradan.
Keep moving.
Abi bütün bu patlamanın sebebi biz miyiz cidden ya? O kadar ne yapmış olabiliriz? Tırman bir daha. Ya şu sağ tarafa zıplayacağız. Şey sol tarafa. Hadi. Tamam.
But the Queen, she's in the shrine.
Şimdi yukarıya. Tamamdır. Hadi bakalım. Al malzemeleri. Malzeme önemli aga. Dur lan nereden? Ha şuradan mı? Yok. Burası da aynı yere gidiyor. Ha, tırmanacağız.
Lara mal mısın ya? Şuraya çıkacaksın alt tarafı. Şuraya mı? Orada değil. Orada nasıl ölmeyi başardın? Abi burada cutscene girmesi gerekiyormuş. Demin niye girmedi bu?
That's Matthias.
Çıkmaya uğraşıyorum ben de deli, deli etti beni.
No one leaves. That's what I heard in Japanese before the plane crashed. The ritual from Himiko's tomb. Why is Matthias so interested in it?
Na bak. Kendisi çıkıyormuş gayet düzgün. Az önce derdi neydi acaba? Lan. Ulan her taraf patlıyor. Hala beni öldürmenin derdinde. Çekil başka yerde öl. İşim gücüm var. Burası biraz daha sakin gibi görünüyor bak.
Lara, you're alive.
So are you. I mean, are you okay? What happened?
Once they stopped seeing me as a threat, they let me move about almost freely.
Did you know the others were captured?
Yes, Sam's in there, but I couldn't free her without a weapon. These Solarii are an anthropological marvel, Lara.
They're insane murderers, Dr. Whitman. We need to get our people out of here.
Of course, of course. I'll keep a lookout here. You call me when it's safe.
I don't think you understand. You have been chosen, Samantha. This is a great honor for you. For all of us. Some were beginning to doubt we'd ever find you. But here you are.
Please, I know you think I'm something special, but I'm not. I don't want to be chosen.
This is not about what you want. It's about what you are. Himiko's blood runs in your veins. I think you know this, Samantha.
You're insane, Matthias. Why are you doing this?
You're searching for logic and reason where there is none. I made the same mistake once. Back when I thought ships could reach us and planes wouldn't fall from the sky.
I just want to go home.
So do I, girl. I've waited years for this moment. I've given my life. Don't you think I've tried to get away from here? From this place? We are all trapped here. But you, Samantha, you have the power to release us. Many have given up their souls willingly for this gift.
The fires are getting worse. The other girls vanished.
<sighs> This must be ended. Dimitri, guard her with your life.
Lara! Oh my God, you're here!
Oğlum ne bağırıyorsun, duyacaklar.
I was beginning to think I was going crazy.
It's okay. It's okay. It's gonna be okay. My weapons.
How are we ever going to get out of here?
We need to leave before he comes back. Whitman! Whitman! Where the hell is he?
Run, Lara, run!
Get down!
Back!
Run!
Back into the throne room! Keep going, Sam! I'll find another way out!
There!
Lan. Abi silahlarım tek tek bitiyor. Bu ne aga, ultra zırhlı bir şey geldi yine ya. Başka silahım yok mu? Pompalı var.
Al bunun eşyalarını. Bunları da al. Alamıyoruz. Parçalar toplandı. Bunun malzemeleri al. Tamam şimdi. Oradan. Gözüme de ışık tutuyor ya.
Hey, get outside! The Chosen One has escaped into the city!
Abi şu okları alevli atsana ya. Yan artık. Tamam bunlardan mermi bulduk. Aga seni pompalı haklar.
Go! Find the chosen one! Get closer!
Lan.
Get closer! Let's go!
Sahne girdik açtık. <clears throat>
Go!
Eyvah, makinalı tüfek.
All of you! Find the chosen one! This one is mine! I've been waiting for you, girl. You killed
Aga bu adamı tabancada okla indirebilirim. Diyeceğim de yok, hiçbir şeyle indiremem ben bu adamı.
Stop moving! Show you. I'll it up.
Tırman buradan. Tırman.
Come out of there!
Haydi bakayım. Ya sen kimsin de onu kullanıyorsun? Çıkar tabancayı vur.
No hiding now. I'm gonna fucking kill you, child. Oh shit!
İyi bari adamın eğimi çok kötü. Ha, fare orta. Oh, göbek deliğine soktum mermiyi. Yeni silah kilidi açıldı.
Bomba atar. Şimdi burayı mesela bununla mı açıyoruz? Aynen.
That's right! Run, you bastards! I'm coming for you all!
She killed Nikolai! Where did she get the thing?
Şu ışığı kapar mısın? Yansana be herif. Kaç lan. Kendine gel. Oha. Lan. Şuraya neydi lan bomba atar hangisiydi? Ya yine öldü bu. Lan. Yan artık be herif. Heh, yandı. Malzemeleri de aldık. Şurada bir kamp yapalım şöyle güzelinden. Tamam. Pompalı tüfek yenilendi. Yetenek puanımız var. Bunu öğrenelim. Şimdi silah güçlendirelim şuradan biraz. Pompalı tüfek. Bunu kullanalım. Bir de şu taramalıyı biraz geliştirsek. Bu full değil zaten. Tabancaya bakalım. Hepsi tamam. Bir tek bu yok. Tabancayı da fullledik. Çok güzel. O zaman bu bölümü de burada bırakalım. Diğer bölümde devam edeceğiz. Hoşça kalın.